Merhabalar sevgili balık burcu, güneş, ay ve yükselen burcu balık olan arkadaşım. Şu an videonu açtın mı? Benim kanalımda mısın? Hoş geldin. Evet, ilk kez geliyorsanız da videoma bu karşılaşmamızın bir nedeni vardır. Hayırlı Ramazanlar diliyorum sizlere. Şu an videosunu açan balık burcuna öncelikle. Ben sizin adınıza niyetlenip kapattım fincanı ve sizin için yorumlayacağım. Sadece size özel yorumlayacağım sevgili balık burcu. Neyse haliniz, çıksın falınız diyerek çeviriyorum. Evet, sizlere de göstermek istiyorum. Dilerseniz videomu beğenerek, yorum yazarak, bildirimlerinizi açarak destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum sevgili balık burcu. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Katıl butonundan dilerseniz kanalıma destek olabilirsiniz. Evet sevgili balık, hastalığınla ilgili yaşadığın bir karmaşa mı var? Ya da hasta olan kim? Bu kişinin hastalığında bir belirsizlik var. Adı konmamış, tedaviye başlanamamış. Yani e, bayağı da yormuş. Aileyi de çok yormuş. Maddi ve manevi. Özellikle maddi bir mesele var bu rahatsızlıkla ilgili. E, ya maddi sıkıntılar yaşıyorsunuz ya da tedaviye başlamanız için e, belli bir e, paraya ihtiyacınız var. E, ve bu parayı inşallah bulacaksınız ve tedaviye de inşallah başlanacak. Bunun sevincini yaşayacaksınız. Ama e, yani elinize de bir para geçecek sizin. Sevgili balık burcu, bu parayı bu hafta çarçur etmeyin lütfen. İyi değerlendirin. Çünkü çok hızlı kararlar veriyorsunuz bu parayla ilgili. Ya bir yatırım mı yapacaksınız, bir şeyler mi alacaksınız ya da bir şeyleri mi satacaksınız, o şekilde mi değerlendireceksiniz? Yani burada bir yanılma söz konusu olabilir. O yüzden elinizde tuttuğunuz parayı kaybetmemek için bu hafta bir anda böyle bir karar vermeyin. Yani alacağınız bir haber, gelen hızlı bir haber sonucunda aslında bu parayı bir yere yatıracaksınız. Bunun pişmanlığını yaşayabilirsiniz. Kısa kısa yollar var. Bir de kısa yoldan gelen çok güzel bir haber alacaksınız. Sürpriz bir haber olacak. Eli kulağında haberin.
Şu an bir yerde e, oturuyorsun sevgili balık burcu. Bir şeyler düşünüyorsun. Ve bu düşüncelerinle ilgili özellikle bulunduğunuz yeri mi değiştirmek istiyorsunuz? Evi mi değiştirmek istiyorsunuz? İşinizi mi değiştirmek istiyorsunuz? Ha, bir değişiklik düşünüyorsunuz. Belki de okuyorsanız okulunuzu değiştirmek istiyorsunuz. Yani bulunduğunuz çevreyi değiştirme e, düşüncesi bu hafta çok yoğun zihninizde. Ama e, bununla ilgili de korku yaşıyorsunuz. Acaba değişiklik iyi olur mu? Doğru karar verir miyim? Gibi böyle e, negatif, olumsuz düşünceler de bazen e, sizi durduruyor. Yani değişiklikten korkuyor gibisiniz sevgili balık burcu. Ama bu değişikliği yaparsanız hayallerinize kavuşacaksınız. Yani bir hayalim var. Ve bu hayalini gerçekleştirmen için de bir harekete geçmeniz, bulunduğunuz yeri değiştirmeniz gerekiyor. Belki sevmediğiniz bir iş yapıyorsunuz sevgili balık burcu şu anda. O işinizi bırakma kararı alacaksınız ya da istemediğiniz bir bölümde okuyorsunuz ya da istemediğiniz bir okula gidiyorsunuz. O okulu donduracaksınız ya da bırakacaksınız. Ya da şu an oturduğunuz evle ilgili sorunlarınız var ya da ofis, ofisinizle ilgili orayı bırakacaksınız ve sonrasında aslında huzur da bulacaksınız. Bakın ev çıkmış. Yani bu hafta siz bir değişiklik yaparsanız daha korunacaksınız sevgili balık burcu. Birine karşı etkili olmakta çok güçlük çekiyorsun. Bu o kişi kimse güçlü bir birey, güçlü bir hanımefendi ya da güçlü bir beyefendi. Yani yaşamınızda çok önemli bir noktada. Yani bu kişi hep sizin çevrenizde. Bu hafta merak etmeyin, etkili olacaksınız o kişinin üzerinde. Siz kendinizi dinleteceksiniz. Siz dinlemek zorunda kalacak. Eski bir arkadaş. Sıkı bir dost musunuz? Bu arkadaşınız çocukluk yıllarınızdan tanıdığınız bir arkadaşınız. Birdenbire aslında adreslerinizi kaybetmişsiniz. Görüşmemeye başlamışsınız. Bir ortamda karşılaşacaksınız bu çocukluk arkadaşınızla, çok sevineceksiniz. Ee, bu çocukluk arkadaşınızın yaşamı da çok büyük değişiklikler olmuş. Ee, kendisi de çok değişmiş. Eli kolu uzun birisi.
Size de e, oldukça yardım edecek bu haftadan sonra. Çünkü çok sık görüşmeye başlayacaksınız bu insanla. Hayatınızın e, şansı diyebilirim bu arkadaşınız sizin için sevgili balık burcu. Bir ayrılık düşünüyorsunuz. Bu ayrılık sizi derinden üzse de bir film izliyorsun aslında sevgili balık burcu. Bir ekranın önündesin. Ve bu filmden çok etkileneceksin. Ve sana bir mesaj veriyor gibi bu film. Yani ilişkinle ilgili bir mesaj veriyor gibi. Çok etkilenip bu mesajı alacaksın ve bir ilişkiyi bitireceksin. Seni üzen, yoran, maddi ve manevi özellikle maddi konularda da çok hırpalamış bu kişi sizi. O kişiyle ilgili artık karar verip bağlarınızı koparacaksınız. Zihinsel anlamda acı veren bu durumdan da kurtulacaksınız. Yani sizi korkutan bir durum, üzen bir durumdan da uzaklaşmış olacaksınız. Şans oyunları oynuyor musunuz sevgili balık burcu? Ya da şans oyunları oynayan kişi kim ailede? O kişi de para kazanacak. Birden gelen bir para var. Aniden gelen. Bir otomobil çıkmış. Dedikodu yapan iki tane kadın var. Sırt sırta duran. Bir araba almayı ya da araba değiştirmeyi mi düşünüyorsunuz? Bu değişiklik için birileriyle görüşeceksiniz ve karar vereceksiniz. Bu değişikliği yapacaksınız ya da bir otomobil alma için adım atacaksınız. Yani bu dedikoducu kadınlar, iki tane kadın sırt sırta çevrilmiş. Dikkatli olun bu kadınlara karşı sevgili balık burcu. Sizin aleyhinizde konuşuyorlar. Bir karalama kampanyası yap, yapıyorlar. Şu anda da konuşuyorlar. Yani sizi kötülüyorlar çevrenize. Bir an önce farkına varmanız gerekiyor bu kişilerin. İşinize, özel hayatınıza, çevrenize, sosyal çevrenize yansımaması için. Çünkü olaylar e, gittikçe büyümeye başlıyor. Bu dedikodu hızla yayılıyor çünkü.
Goril çıkmış. Yani etrafınızda olan kişiler, bu kişiler yakınınızda, uzakta değil, oldukça kurnaz iki hanımefendi. Yani sizin ağzınızdan laf alıp bu lafları farklı şekilde e, iletiyorlar. Ama e, eğer çalışansanız yani patronlarınızla da görüşüyor bu kişiler. Dikkatli olun. Zamanla siz bu kişilerle iyi dost musunuz sevgili balık burcu? Bir özelinizi mi anlattınız, bir paylaşımınız, bir sırrınız mı oldu? Ya da bir şey mi yakaladı bu kişiler? Bunlarla ilgili de konuşuyorlar. Yani bilinmesine sizin açınızdan sakıncalı olduğu sözleri, lafları da söylüyorlar çevrelerine. Z harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Bu kişi sizin hayatınızın şansı olacak. Çok kısmetlisin sevgili balık burcu bu hafta. Bu kişiyle tanışacaksınız. Böyle bir spor merkezi gibi bir yer mi? Spor yapılan bir yer mi? Böyle bir yerde. Bir de resmi kıyafetli birisi var. Ya da böyle birisi mi var hayatınızda? Sevgili balık burcu, ya da düşündüğünüz bir kişi mi var? Düşündüğünüz kişi de sizinle ilgili duygusal anlamda sizi düşünüyor. Yani karşılıklı. Bakın kanatlar çıkmış. Çok fazla görüşmeler yapılacak bu resmi kıyafetli kişiyle. Bakın merdiven çıkmış. Merdivenin yanında da yıldız var. Bir de balık. Bir yeteneğin var sevgili balık burcu. Bu yeteneğini sergileme zamanı gelmiş. Bir başarıya ulaşacaksın bu yeteneğin sayesinde. Haksızlığa uğradığınızı mı düşünüyorsunuz? Adalet mi arıyorsunuz sevgili balık burcu? Bakın burada da terazi çıkmış. Eğer böyle bir durum, eğer haksızlığa uğradıysanız üzülmeyin lütfen. Hak yerini buluyor. Eğer böyle bir şey yoksa da lütfen bu hafta adaletli olmaya çalışın. Yani adaletli olma konusunda dikkatli olun. Yaptığınız konuşmalarda, yaptığınız işte. Babanızla ilgili yaşanan bir problem var bu hafta.
Evet sevgili Balık burcu, beğendiniz mi yorumumu? Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için, şu ana kadar özellikle dinlediğiniz için. Evet, sizin için bir kart seçelim. Evet, değnek ikilisi. Bu hafta önemli kararların alınacağı bir hafta sizin için. Özellikle iki seçenek arasında kalacağınız bir hafta olabilir. Ama kararlı olursanız eğer doğru seçimi de yapacaksınız. Eğer e, bir hamle yapmak istiyorsanız da bu hafta neyle ilgili adım atmak istiyorsanız da bu hafta bu adımı atarsanız da doğru zaman diyor. En doğru zaman bu hamle için, bu adım için. Yani ilk adımların atılacağı bir hafta olabilir sizin için. Bir ilişki, işinizle, paranızla ilgili olabilir, sosyal çevrenizle ilgili neyi düzeltmek istiyorsanız ya da sorun şu an neyse yaşamınızda onunla ilgili bir adım atarsanız, ilk hamleyi siz yaparsanız ya da barışmak istediğiniz bir kişi de olabilir. Bu kişiye karşı ilk adımı siz atarsanız bu barışma gerçekleşecek ve uzun vadeli olacak İnşallah. Evet, teşekkür ediyorum efendim. Dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için kendinize çok ama çok iyi bakın efendim. Çevrenize paylaşmayı unutmayın videolarımı. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.